Selam arkadaşlar. Şimdi size yeni bir oyunum var. Oyun fena yalnız. Hem F P S hem R P G olarak oynayabileceğiniz. Onu bu site üzerinden yayınlayacağım ama daha biraz daha çalışacağım ama çok az kaldı. E, birkaç işlem kaldı. Onu bu bilgisayar kaldıram-, kaldıramadığı için yapamıyorum. O da acayip kasıyor o işlemi yapmam. Laptop alınca o bu oyunu da o işlemi yaptıktan sonra oyuna bu site üzerinden yayınlayacağım. Linkini, bu sitenin linkini vereceğim. Bu siteden sonra bir şey yapamıyorsunuz. Bu siteye baktığınızda zaten videosunu çekerim de geldiği an indirebilirsiniz bu siteyi takip ederseniz. Ee, zaten ben videosunu çekerim haber, haberiniz olmazsa. Şurada oyunla alakalı videolar, resimler çekmiştim. Dur, bozuldu mu şunlar? Bozuldu, bir dakika, bozuldu. Şunu kapatıp yeniden açacağım. Şuradan şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. He. Şuradan şunlara bas. Şuna girdikten sonra he. Sonra bir eğitim. Birinci serimiz görselim, görsel bu. Böyle olacak. Efektleri gayet iyi. Bunun çoğunu zaten bilgisayar bozulmadan önce yapmıştım. Kasmadan önce. Şimdi sadece bir işlem yapabildim. Bu da sadece, e, şeyler. E, nasıl desem, benzin dolu kutulara ateş edince patlama işlemini sadece bu bilgisayarda yapabildim. F P S de olabiliyorsunuz. Bu da yaparken bir görsel aldım. İçinde tam üç tane map var. Biri böyle ormanlık, biri böyle şey. Bu ormanlık alanın F P S olanı. Bu da şey, üçüncü map. Böyle can save falan kursunu gösteren de bu benim ilk yaptığımda. Bu değil. Nerede o? Ne? Şu benim ilk yaptığımda. Bunu, bunun can seyini falan beğenmedim. Şuradaki map kalacak. Onu değiştirmeyeceğim. Orası güzel olmuştu. Sonra sura, sunun surasını ekleyeceğim. Surası güzel olmuştu. He, bir de şurada, şurada da şey olacak. Konuşma yeri. Online oyun olacak bu. Online oyun. Aynı P U B G gibi F P S olacak. Bir de R P G olacak. Ama konusu biraz farklı. Yayınladığımda oyunu zaten görürsünüz. Sadece bu kadardı. Oyunu yayınladığımı gösterdim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.